Selam. Ben şimdi evden çıktım. Ee, master için başvurduğum okullardan birini görmeye gidiyorum. Ablam çalışıyor evde. Öyle giyindim. Uh, görüşürüz.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe
Az önce bir kızla tanıştım. Bilgisayarda bir şeyler yapıyordu. Hemen gittim, dedim ki işte psikoloji mi okuyorsun? Bana birazcık laboratuvarları gösterdi. Derse gideceği için kahve içemedik maalesef. <laughs> Numarasını aldım. Belki daha sonra gelir tekrar buluşurum onunla. Çok tatlıydı. Alman'da F M R I'ların falan oldu. İşte E E G'nin falan olduğu katı gösterdi, laboratuvar katını. Ee, öyle şimdi gezmeye devam ediyorum bakalım.
something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
Okuldan çıktım. Şimdi orada bir arkadaş <laughs> buldum kendime. Türk. <laughs> Denk geldik tesadüf. Birazcık ne, Ku'damm ne, ner-, neredeydik?
Bu da.
Ku'damm. Buraya geldik. Ee, birazcık dolaştık. Yemek yiyeceğiz. Ee, bir de şey söyler misin? Bu itfaiyecilerin şeyini. Ah.
Hello, merhaba, ben Bekir.
<laughs>
Şimdi e, Nasıl anlatayım? Almanya'da çok eskiden bir kanun varmış. E, binalar sadece yirmi bir metre olabiliyormuş. Onun üstüne çıkamıyor. Anlatamıyorum. Benim Türkçem bozuk.
Sen niye gerildin?
Ben anlatamıyorum.
Bana çok güzel anlatmıştın.
Evet. Kamera karşısına çıkınca olmuyor. Ben yapamıyorum ben.
Tamam dur ben anlatayım. İtfaiyeler e, en fazla yirmi bir metreye kadar ulaşabiliyorlarmış. E, do-, yanlış söylersem düzelt. E, o yüzden bütün binalar yirmi bir metreye geçmeyecek şekilde inşa edilmiş. E, ki bir yangın durumunda, e, itfaiyeler ulaşabilsin yani. Böyle ilginç bir bilgi sizinle de paylaşayım dedim. Şimdi yemek yiyeceğiz. Kapatıyorum.
Tamam.
Merhaba.
Ne, bu kamera bana mı çevirdi şimdi?
Evet. Nasıl yapacağım?
Ee, çalışıyor. Açtın mı kamerayı?
Evet.
Kapat kapat. Ne diyeyim?
İndim metrodan, şimdi eve dönüyorum. Bugün artık dışarı çıkmam. Evde takılmaca. Güzel bir gündü, tek başıma okul gezmiş oldum. Bu vloglarda, bu artık hangi vlog koyacağım bu videoları bilmiyorum ama pek fazla konuşamadım, farkındayım, üzgünüm. Etrafı çektim, insanlar varken konuşmak birazcık stresli olabiliyor. Ee, o yüzden hep gördüğüm şeyleri çektim. Konuşmayı da unuttum açıkçası birazcık. Alıştıkça ve aklıma geldikçe daha fazla konuşurum diye umuyorum. Şimdi kapatıyorum. Eğer videoyu kapatmayı unutursam burada da kapanış yapmış olayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Ablam yine çalışıyor evde. Ben dolaşmaya çıktım. Etrafı size de belki biraz gezdiririm bugün. Hackescher Markt'tayız. Yemek yiyeceğiz. Gürcü restoranı varmış bir tane. Onu bekliyoruz.
Arkadaşlar tuvalete bakar mısınız? Yemek yedik. Şimdi parkta oturuyoruz. Burası kalabalık, bayağı güzel bir yer. Yediğimiz yemek kaçapuri yemişiz. İnanılmaz güzeldi ama bitiremedim. Çok büyük bir paket yaptırdık. Dışarıda yer yoktu, o yüzden içeride oturmak zorunda kaldık. Ama içerisi de çok güzeldi. Şeydeki dansını hatırlıyor musun? Budapeşte. Benim mi? Şeydeki mi? Prag'da bizler. Hello, bugün Perşembe. Şimdi yine dışarı çıktım. Güzel bir dondurmacıya götüreceğimi söyledi. Gidiyorum şimdi beni alacağı yere.
Sitting lonely in my room again, trying to find the words to say, but nothing comes out. I am looking for the better days, seem like they just stay away whenever I try. There's so many things that I keep in my mind. My friends keep me out and it hurts every time. With all the emotions I built up inside, oh why can't I? Will someone look for me if I disappear? No matter how much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight. 'Cause there will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time.
How many lives cost your new second-hand microwave? Oh, you tell me it's a fake, but my friends felt at gunpoint.
Dün Museum Island'ı göstermiştim size. Birazcık etrafı gezeyim. Size de göstermeye çalışayım. Şarjım çok az kaldı. Aa, bayağı beğendim ya. Berlin'i çok seviyorum. Neyse. Etrafı gezelim biraz daha. Birazdan da e, dün oturduğumuz parkta oturup insanlarla tanışıp öğrencilerle öyle takılacağım random. Bakalım.
I could wait a thousand days. You never wait for me. You never wait for me. Even when I ran away, you're all that I could see. You're all that I could see.
Burası gerçekten çok güzelmiş. Yani gelirseniz Berlin'e bence gelin. Sokakların genişliğine bakın. Bayağı geniş. Böyle. Bir dakika, <laughs> çok güzel bir yere geldim, göstereyim.
I could hardly walk on my own. I had to lift myself out of the trench below. Haven't I suffered enough to let you go? I for all that you, I had you gone. I'm right for all that you, I for all that you.
Kendime bir bira aldım. Oturuyorum şimdi burada parkta. Kalabalık, size etrafı göstereyim. Keyifli bayağı. Saçlarımla uğraşamadım vallahi bugün. Şimdi çıkıyorum evden. Nereye gideceğim bilmiyorum. <laughs> Evden bir çıkayım sanırım, öyle karar vereceğim. Sizle de görüşürüz gün içinde. Bugün günlerden cuma. Ee, akşam çanta hazırlamam lazım. Köln'e gideceğim Öznur'un yanına. Sizinle Köln yolculuğu yapacağız. Görüşürüz.
Uh, yeah, uh, and it's uh, sorry. <laughs> Yeah, not not Vienna. It's just uh, I I live in a very small town. I live in a very yeah, even Vienna, and Vienna is luxury compared to where I live. You know, I live in this tiny ass town.